Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle basketbol oynayacağız. Yani sizlerle oynayacağız. Kameraman Mahmut tabii ki. Kanka senin kanalın adı neydi?
Çılgın. Mahmut Şenli.
Mahmut Şanlı hehem.
Yok, yok lan, normal Mahmut Şenli.
<laughs>
Eli Crazy Craft gibi bir şey. Attı. Salak.
Arkadaşlar Mahmut Şanlı hehe değil de sadece Mahmut Şanlı'ya abone olmayı unutmayın.
Çıkmamış lan. Arkadaşlar bu pota için kaç beğeni istiyoruz Emirhan?
He?
Şu güzel pota için kaç beğeni istiyoruz?
<laughs> Ben onu sabah da çektim sen.
Kanka bu güzel pota için beş bin beğeni gelsin mi? Huhu, girmedi.
Abi arkadaşlar saplık var.
doksan iki.
Mahmut sen de basketbol düellosu yapak mı?
Yaparız bir ara.
Yapak.
Şimdi değil. Şimdi değil.
Şimdi yapak mı?
Şimdi değil.
Neden? Korkuyor musun?
İstemiyorum.
Atacağım abi.
Attı.
Aa!
Girmedi.
Mahmut kendi kendime smaç yapayım mı?
Yap.
Ama pota küçük olduğu için kolay smaç. Ah!
Ne yapıyor? <clears throat> Naraysa bir dakika olmuş. Nar olur.
Dur kanka.
Hatta iki dakika olmuş diyebilirim.
Yemin et.
bir otuz dokuz, bir kırk.
Abi ayağıma ne battı lan? Oo.
Şu anda bir kırk dört.
Araba ayakkabı çatlamış, ayağıma diken. Diken değil taş var. Ah.
At bakayım bir basket.
Bak smaç yapacağım. Şimdi öteki araba baksana. Ah.
İlk basket ama eli kırıldı. Bir başıma, bir başıma.
Arkadaş size beş gözüküyorum yeri.
Gözükmüyor şu anda. Gözüküyor tam.
Arkadaşlar size beşlikten geçirmeyi püf noktalarını öğreteceğim. Öncelikle topu belinize kadar sektiriyorsunuz.
Vallahi ben de anlamıyorum, videoyu kapatmadım.
Kapattın mı lan?
Kapatmadım, mal mısın?
Ha,
Ay tipe bak.
Şimdi arkadaşlar bunu bu belinizde sektiriyorsunuz ya.
Korktu. Korktu.
Belinizde sektirin.
He sektiriyor abi.
Böyle biraz yerden sektirin.
Tamam.
Biraz da bacaklarınızı açın.
He.
Böyle böyle hızlı yere vururken şöyle.
Az kalsın geberiyordun abi.
Şimdi de bunu yandan sektirin.
<laughs> Kedi.
Bunu yandan sektirdiğinizde şöyle verdiğinizde dönün tamam.
Ben şu kediyi çekeyim. <laughs>
Böyle sektirdiğinizde
Ben şu kediyi.
böyle yapın.
Arkadaşlar bu
Sonra da bu iki elinizi sektirin. Bas.
salak. Arkadaşlar salağın önünde gidelim.
Kanka bugün beceriksizliğim.
Geçen gün size de fark attıydım lan. Şimdi de tek basket zaten. Basketin B'si.
Çünkü bozalım.
Abi ya o kadar şanssızlık olur.
Düş.
Topa bak ya. Basket.
Arkadaşlar biz futbol videosu da çekeceğiz.
Abi oley.
Basket!
Şu an, şu an çok sevdim.
Slash money.
Lan mal.
<laughs> Kanka üç elli bir olmuş. Oha, nara dört dakika oldu. Nara dört dakika oldu dedim.
Senin adın neymiş?
Azmi Can.
Azmi.
Aha, Azmi Can abi.
Azmi abi geliyor. Topa bir attı, basket girmedi.
Böylesin işte.
<laughs> Kanka Azmi abiyle ben niye?
İşte bizim şanlı abi. Tık tık tık.
Kanka Azmi abiyle biz niye yukarı atıyoruz biliyor musun?
Heh. Niye?
Basketbol potaları daha yüksek ya.
Ha.
O yüzden güzel bir yukarı atıyoruz. Sağa sola atıyoruz.
Ha. Belli oldu.
Ha.
Girdi.
Oğlum mal mal çekme lan çocuğu.
<laughs> Bana para ver.
Aa.
Salak. Şu pota ne güzel. Ne güzel.